Arkadaşlar hepinize merhabalar. Türkiye geneli yapmış olduğum onlarca öğretmen eğitim programında 10.000 aşkın öğretmenimize soru yazarlığı eğitim programında anlattığım yeni neslin TYT AYT anlamındaki anlayışını yansıtan bu soru TYT soru bankamızda deneme tarzı bir soru basit eşitsizliklerde ve benim kitapta en beğendiğim sorulardan biri. Çünkü bu soruyu yazarkenki öyküyü binlerce öğretmenimize anlattık. Şimdi binlerce öğrencimiz çözüyor. Lütfen önce uğraşın ve bu soruyla beraber ÖSYM'nin soru stilini size biraz daha anlatayım. Komisyondaki arkadaşların buna benzer bir mantığı günü geldiğinde mutlaka kullanacaklarını bilmenizi istiyorum. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar hadi gelin beraber bakalım. Aşağıda sayı doğrusunda ABC reel sayılarının ikişerli çarpımı verilmiştir. Biz hamburger tekniği demiştik ya, soruyu önce tanıtacağız. Sayı doğrusu verilmiş. Ahmet niye verilmiş? Bunu anlatması lazım sorunun. Şekilde verilen sayı doğrusu üzerinde sıfır sayısının konumunu belirleyemediği için. İçin kelimesi bile önemliydi. Metin analizi yapıyoruz. Sıfır nerede? Bunlardan birisi sıfır olamaz. Neden? A sayısı iki tarafta da var. A sıfır olsa bu da sıfır olur, bu da sıfır olur. Ya da C sıfır olsa bu da sıfır, bu da sıfır. Tamam, demek ki sıfır nerede olabilir arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 yerden biri sıfırın olabilme ihtimalleri. Peki nerelerde olabilir bilmiyorum. Ama belli bir şart koşmuş. Öyle olursa böyle olur gibi çıkarımlar yapmış. Kesinlikle doğru olan sorulmuş. Hadi gelin bakalım. Diyor ki AC ile BC arasındaysa 0. Şimdi siliyorum bunları. 0 tam bu aralıktaysa diyor. AC BC aralığında şurada 0 varsa. Demek ki B ile C aynı işarette olmak zorunda. Çarpımları sıfırdan büyük olsun diye. Peki birinci durumu inceleyelim. B ve C pozitifse A'nın kesin negatif olması gerekir. Bak bu durum mümkün. Gördün mü? Sayıları istediğin gibi seçersin. AC çarpımı AB çarpımından daha büyük olur. B ve C eksi ise B ve C'yi eksi koyalım. Tamam. O zaman A'nın artı olması gerekir arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Peki bu durumda bakın böyle bir durum olabilir. AC BC aralığında 0 olabilir. Ama bu durumda diyor B ile C'nin toplamı sıfırdan küçüktür. B ile C'nin negatif olma durumu olduğu gibi pozitif olma durumu da olduğu için maalesef arkadaşlar bu öncül doğru değil ama doğru da olabiliyor. O yüzden öncül yazmak çok zordur. Yani birinci öncüle doğru dediğin zaman üçüncü öncülü eleyememen gerekir. ÖSYM'nin mantığını da anlayın diye söylüyorum. Ve tüm öncüller soruyla ilişkili olması gerekir. Peki sıfır sayısı AB ile AC arasında olamaz diyor. AB ile AC, aha sıfır burada olamaz diyor. Bakın şimdi demin burada olmuştu. Peki orada niye olamaz? Bakalım. Şimdi sıfırın sağındaysa A ile C aynı işaretli. C artıysa B de artı olmak zorunda. A'da B de artı oldu. Olmadığı burası nasıl negatif olsun? Peki A ile C eksi olsaydı C eksi ise B de eksi olmak zorunda. Vay be, burada sıfır olamıyormuş arkadaşlar böyle bir durumda. Dolayısıyla doğru. Bu arada birinci öncül yanlış tabii ki. B artı C'nin her zaman eksi olmayacağını gördük. B ile C artı da olabiliyorlardı. Vay, ikinci öncül doğruymuş demek. Peki B ile C sıfırdan küçükse, yani hem B sayısı hem C sayısı eksi ise, peki AC ile BC arasında nasıl bir şey söylenebilir? Az önce ne demiştik arkadaşlar? Şimdi biz sıfırın sadece bu aralıkta olması şartını yakalamadık ki, yani B ile C eksi tamam, A'ya da artı demiştik. Peki o durumda ne olmuştu? A çarpı C sıfırdan küçük eksi, B çarpı C sıfırdan büyük artı olmuştu. Doğru. İkinci öncülümüzün de üçüncü öncülümüzün de doğru olduğunu söylemiştik. Ancak bu soru bu kadar basit bir soru değil arkadaşlar. Çünkü sıfırın üçüncü öncülde nerede olduğunu bilmiyoruz. Yani böyle bir yorumda doğru kabul edilebilir. Ama asıl mesele bunu buradan çıkarıyoruz. Sıfır peki şu, yani burada zaten sıfırın olamayacağını söylemiştik. Buradaki durumda şart sağlandı. Peki sıfır burada olursa ne olur? Burada olabiliyor mu? B ile C'ye zıt işaretli dedik. B eksi C artı olsun. C artı ise A eksi olmalı. A ile B bakın şartlar olmadı. Peki C eksi ise B artı olmalı. Peki B artı C de eksi. O zaman A artı olmalı. A artı olursa bakın 0 maalesef burada da olamıyor. Çok güzel bir soru. Sıfırın burada da olamadığını gördük. Peki sıfır için son şans burası. Bakalım burası oluyor mu? Bu sayıların hepsi artı iken arkadaşlar bu şart sağlanır. Ama burada da B ile C'nin negatif olma şartı sağlanmamış oluyor. Dolayısıyla bu kontroller yapıldıktan sonra tabii ki benimkisi çok detay oldu aslında da 2 ile 3 kesinlikle doğru. Kitabın en güzel sorularından bir tanesini detaylıca çözmeye çalıştık. Sizden istenen beceri, temel bilgileri bu kadar basit işleri bu kadar güzel bir yorumla birleştirip becerinizi 2 dakikada ortaya koyabilmeniz. Unutmayın arkadaşlar, sınavın stilinde sorularla başarınız çok daha fazla artacaktır. O yüzden mümkün olduğunca bu stili size anlatmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.